Kolay gelsin Gani Bey, nasılsın?
Allah razı olsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Tekrar.
Soğukpınar'da olmak nasıl bir duygu?
Vallahi bura benim dedemin toprağı, dedemin kokusunu hissediyorum ben burada. Annemin kokusunu hissediyorum.
Süpersin.
Çünkü annem alın terini burada çok şey etmişler. Burası böyle dağymış, işlemişler.
Evet.
Hatta suyu kendini çıkartmış. Hatta suyu çıkarırken bile annem, ileride göstereceğim sana. Oradaki su kaynağını çıkarırken
Bakalım şöyle ileri. Şu karşıdaki ağacın hemen yanında su kaynağının olduğunu söylüyor Gani Atay.
evet, onu suyu çıkarırken toprak dizine kadar toprak kaymış ve dizine kadar da toprağın içinde kalmış.
Annem dedi Fahriye Atay'dan bahsediyor. Eski bir dakika örtme abi, orayı ne örtüyorsun, ne yapıyorsun? Bir dakika orayı bir gösterelim şöyle izleyicilerimize. Şu anda da geldik. Burada ceviz dikimi yapılıyor. Ceviz. Ceviz dikimi.
Onların hatırasını yaşatmak için, dedemin hatırasını burayı cennet bahçesine çevirmek için.
Şu anda birkaç tane ceviz çekirdekten yetişecek burada. Şurada işaret çubuğudur burada. Şimdi burası dereye kadar eskiden Şaban Çavuş'a aitti. Şimdi Nebahat Kaman'a mı ait burası?
Şu anda Nebahat Kaman, Gültekin Kaman diyeyim.
Yani şu deredeki söğütlerin bir kısmı da onun mu, onların mı?
Yani yine teyzemin kızı. Hayır, Söğütler bizim değil.
Değil. Ha, derenin bu tarafındaki toprak şu anda sırtı görüyorsunuz.
Söğütler Söğüt.
Buradan yukarı doğru gittiğiniz zaman tarla.
Ama daha önce ektiğim gibi işte bak burada daha önce kayısı ağacı dikmiştim. Ondan sonra elma ağacı dikmiştim.
Evet.
Onlar bakımsız olmasına rağmen yine kendilerini kurtarmış.
Ha, onları görüyoruz burada şu anda. Yine de
Amacım burayı yeşillendirmek, ağaçlandırmak.
evet, gördüğünüz gibi burada su sızıntısı da var.
Rabbim inşallah.
Hemen yani iki kazma vursan su çıkacak bir şekilde genelde ilçemizin su ihtiyacı bu dağlardan karşılanıyor. Soğukpınar dağlarından.
Evet, Kaski suyu buradan aldı, şehre veriyor. O suyu da biz afiyetle içiyoruz. Helal hoş olsun. Anamın da dedemin de ruhu şad olsun.
Diyor Gani Atay, dedesini, annesini andı şu anda.
Özlemle, rahmetle.
Hepsi rahmetli oldu. Biz de onları rahmetle anıyoruz. Mekanları cennet olsun diyoruz ve buradaki toprakları da değerlendirmek için buralara sahip çıkmak, buralara kıraç bırakmamak gerekiyor diyoruz. Zaten yukarıdaki tarla ekilmiş de hemen tarla sınır boyutları şu anda biraz kıraç şeklinde. Burayı da ağaçlandırmaya çalışıyor Gani Atay. Soğukpınar'dan size aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bize abone olmayı sakın unutmayın. Abone sayımız oldukça düşük. Alaaddin Atay, Özvatan.